yüz elli yıllık bir kurum İ E T T, yüz elli yılın her anı da kayıt altına alınıyor. Son yirmi üç yıldır da bu kayıtları yapan kişinin yanındayız şu anda. Fatih Sultan Kar, kendisi İ E T T'de fotoğrafçı olarak görev yapıyor.
Ben bunu bir şans olarak adlediyorum. Bu kurumda çalışmak bir heyecan demek. Nerede bir şey bulursak onları bir araya getirdik. İ E T T'yi belgelemiş insanlara dokunmaya çalıştık mesela Ara Güler. Ara Güler olmasa İ E T T'nin bir dönem görsel tarihi, tramvay tarihi olmaz diye düşünüyorum.
Tarih boyunca yüzlerce ünlü ismin yolu İ E T T'den geçti. Fatih Kar da o isimleri hikayeleriyle birlikte ortaya çıkardı.
Metrohan'ın beşinci katında odası var. Kimin var? Yaprak Dökümü'nün yazarı Halit Uşakgil. Benim çalıştığım kurumda aynı binayı, aynı havayı solumuş. Burada çalışmış. Edison babası bizde çalışmış. Tuncel Kurtiz'in işe girişiyle ilgili, oğlunun işe girmesiyle ilgili valide bir ricada bulunuyor. Hıfzı Topuz'un yine İ E T T ile ilgili, o da burada çalışmış. Yaşar Kemal'in silah tarağı İ E T T fabrikasında, elektrik fabrikasında ki fotoğraf arkadaşlarıyla birlikte. O isimlerin aynı havayı solumak, belki de eski bir masam var, aynı masada oturmuşlar. Onu düşünmek bile çok güzel bir şey. Hayata güzellik katmış, renk katmış isimler onlar.